Oo.
Pekala. Sen derdin ne?
Benim derdim kime bundan tabii ki. O sen sen her gün hava dinlemiyor.
Neden bunu yapıyor bu?
Bize Jackson bu işi ben etti. Aa tabii.
Nasıl yani? Bunu neden yapıyorsun?
Ne bileyim bu yani ne gibi bundan bir anlamıyor. Bu gibi bu gönlünü göstereceğim. Ama biraz çok bu hayatına güzel bak bana gel hava gelene kadar o benim gibi bundan tutacağım.
Peki bunu tutmak yeri imkansız. Nasıl?
Olur sanki. Yine bu işin daha benim başı. Süpermen bana oturmak. Anlamadım bir şey yok. Tane bu yalan evde.
Bu ne böyle ya?
Selamünaleyküm koçum.
Oğlum ne yapıyor bu lan?